Düzenimi kurdum. Sen kendine bak.
Ne düzeni kurdun? Her gün ölüyorsun açlıktan.
Ben çoluk çocuğa karıştım oğlum. Sen kendi şeyine bak sen.
Çoluk çocuk önemli değil ki.
Askerliğimi yapmışım. İşimi kurmuşum.
Olabilir.
Çoluk çocuğumu kavuşmuşum.
Ben de benim
Ailemi İstanbul'a getirmişim. Sen kendine bak.
Ben de aileme burada daire aldım aslanım.
La oğlum sen ya oğlum sen ben aramızda çok fark var Şehmuz.
Ne diyorsun? Tabii fark var.
Sizin 3 tane arabanız var.
He.
Baba parası yani.
Yok baba parası değil. Benim de param var oğlum.
Ya öyle değil oğlum ya. Bu adam da askerliğini yapacak.
Hı.
Evlenecek, çoluk çocuk sahibi olacak.
Belki yapmayacağım onların hiçbirini.
Yapmamış mı da bu yaşa gelmiş askerliğini?
Nasıl yapmıyorsun ya?
Amına koyayım bir de tecilliyim aslanım, tecilliyim.
Bu yaşa gelmiş yapmamış mı Mehmet Usta?
Tecilli.
Nasıl tecilli ya? Adam baksana 30 yaşına gelmiş ya.
Ne 30 ya sen baba 30 ya tövbe estağfurullah.
Ne?
Bak Mehmet şurada hepsi silinecek abicim bak.
<laughs> 20 yaşındayım.
Şeyler var ya, biliyorsun değil mi onları?
Tamam abi. <laughs> Tamam. Tamam Mehmet abi.
Ne karıya yaptırmıyorsun da buna yaptırıyorsun.
Çık oğlum, kamera çekiyor bunlar şimdi kötü olacak burası. Karıştı.
Abi siz ne biçim adamsınız ya?
<laughs> Oha.
Hoşuna mı gitti?
Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi. Şaki. Mehmet çıkar salla lan görsünler.
Abi sen bunları çekip çekip ne yapıyorsun Allah aşkına?
Sıra çekiyor.
Belgesel mi oluşturacak?
YouTube'a gir gör ne yaptığımı.
Ay, YouTube'a gir gör ha.
Akşam YouTube'dan seyredersin.
Reklam ücreti alıyor musun?
Çok seyredilirse alırım.
Ne seyredecek ya?
O tokatları ben bile seyrederim ben.
Yanında bildi mi? Buranın sokaklar çıkmış.
İş güç yok böyle işte.
Gelecek şimdi ilişkiye etleri bekliyorum. Gelecek şimdi.
Acıyorum ya vallahi artık halinize acıyorum ya. Vallahi böyle olmaz yani ha.
Ben ne diyorum abi? Kerane sanki burası ya.
Vallahi billahi ya.
Tutup tutup sikiş çekiyor. Oğlum bu ne?
Ne yapacağım?
Tutup tutup sanki sikiş çekiyorlar ama. Salak mıdır nedir ya?
Oğlum bunlar hani bir şey çıksa.
Salak vallahi yemin ediyorum gerizekalı.
Usta.
Hepsinin orası burası açık olsun.
75'in hamburgeri var mı? Ya bir daha dur Allah aşkına çekme ya.
Yo.
Söyle.
Ya çoluk çocuk olmayalım.
Şey yok.
Ulan Şehmuz bile size çoluk çocuk olmayın diyorsa bir şey var yani.
Şey, hadi. Hadi.
Mehmet Usta.
He.
Kafamı buluyorsun Allah aşkına, hamburger girilmiş.
Nereye girilmiş oğlum? Hani fiş yok, şey yok ya.
Hamburger yok arkadaşım. Hamburger yok. Fiş yok.
Abi ben baktım hesapta gözüküyor.
Allah Allah.
Hamsi fiş yok oğlum, nerede fiş?
Fiş yok abi.
Burada da fiş yoksa demek fiş çıkmamış abi.
Ya beni ilgilendirmez de bana fiş gelir, ben yaparım. Bizde böyle.
Uzun şiş olacaktı. Uzun şiş var ya.
Nerede uzun fiş oğlum ya?
Hani çıkmıştı.
Ne zaman çıktı?
Abi burada 75 yok.